Evet dostlar, günün konusu MUX Switch. Cihazınız başlarken F iki tuşuyla, F birin yanında bulunan F iki tuşuyla cihazımızı hızlı bir şekilde BIOS'a geçiriyoruz. Burada Load Previous Values çıkarsa no demeyi unutmayın. Birkaç kez basarsanız varsayılan değerleri yüklemeye çalışır. Gördüğünüz gibi cihazımız Tulpar T yedi ve yirmi bir üç bir hatta, ama burada bir yirmi bir üç bir diye geçiyor. Sadece işlemci değiştiği için. Ee, bu ana sekmede belli bilgiler var ama yanda Advanced sekmesinde aşağı doğru inerseniz en altta şöyle bir efekt şey göreceksiniz, bilgi. Switchable Graphics diye bir ekran gelecek size. Değiştirilebilir grafikler anlamına geliyor. Buna Enter'a bastığınızda Display görüntüleme modu olarak M S Hybrid göreceksiniz. Bu hybrid veya hybrid nasıl okunuyorsa artık. Cihazın görüntüleme modunda e, hybrid, yani hem e, R T X iki bin yetmiş hem de Intel'in ekran kartının karışık kullanıldığını gösteren bir belirti. Burada I G P U seçerseniz cihazınızın ekran kartını kapatırsınız ve çok yüksek pil verimliliği sağlarsınız. Eğer cihazınızı akşama kadar saat on saat pilde kullanacaksanız ve ekran kartıyla işiniz yoksa I G P U seçip BIOS'tan kaydederseniz cihazınızın ekran kartı hiç çalışmaz ve böylelikle yüksek bir pil verimi alırsınız. Ancak bir oyun bilgisayarı olarak Monster'larda yüksek performans istiyorsanız oyunlarda, kayıtlarda D G P U only, yani yalnızca dedicated G P U, D dediği dedicated G P U. Bunu seçerseniz gördüğünüz gibi yukarıda D G P U çıkıyor. Burada yapmanız gereken E S C çıkıp F dört tuşuyla kaydetmek. Save Configuration and Reset diyecektir F dörtten sonra. Bastığınızda cihazınız yeniden başlayacak. Bu cihazınızın D G P U geçmesini sağlayacak. Hemen bu arada da boost kaç saniye sürüyor ona bir bakalım. Cihazımız yeniden açılsın ve kaç saniye açılıyor bir görelim. S ekranda biraz kaldı kayıt, kayıt yaptığı için. Evet, şu an işleme girdi. elli yedinci saniyedeydi. üç saniye oradan geçti. Bakalım. BIOS herhalde şu an güncelliyor. bir altı yedi saniyede burada geçti. Yaklaşık on iki on üç saniye sürdü. BIOS'tan çıktığımız için herhalde biraz ayarları yaptı. Aynen, şu an sistem devreye girdi. Burada hemen, e, cihazımızın kamerasının alttan bizi görmesini sağladık. Biraz telefonu kaldırdık. Şimdi bu ayarı yaptıktan sonra cihazımızda neler değişecek bir bakalım. Öncelikle şurada gördüğünüz Nvidia denetim masasına tıklarsanız artık eskisi gibi bir denetim masasının olmadığını göreceksiniz. Burada bakın, normalde üç tane ayar varken burada çözünürlük değiştirme, masaüstü renk ayarlarını ayarla, ekranı döndür, dijital ses ayarları gibi yeni yeni ayarlar çıktı. Bunun sebebi de artık cihazınızın devamlı ekran kartını kullanacak olması. Bunun, ıı, faydaları ne, zararları ne? Faydaları şu: cihazınız çok yüksek performansta çalışıyor ve M S değerleri acayip düşüyor. Sebebi ekran kartı artık işlemciye görüntüyü gönderip ekrana göndermek yerine doğrudan ekrana gönderiyor. Ve burada bakın görev yöneticisinde normalde G P U'nun yanında bir tane daha G P U bir olması gerekiyor. G P U sıfır artık Nvidia oldu. G P U bir, yani ikinci bir G P U yok. Bu da şuna, e, yol açar. Eğer pilde kullanırsanız cihazınızı G P U devamlı çalıştığı için, buna ekstra bir enerji verdiği için pilinizi yaklaşık bir iki saat daha erken bitirir. Bilginiz olsun dostlar. Ama, e, şöyle güzel bir özelliği var. Tulparların T yedi ve yirmi nokta ikileri ve bütün üst serilerde bunu açabiliyorsunuz. Yani bütün tulparlarda bu özellik mevcut. MUX Switch deniyor bunun adına. Bunu açarsanız belirli programlarınız, eğer ekranınız yüz kırk dört hertz ise Veya yüz yirmi hertz veya iki yüz kırk hertz'e. Eğer bir oyun F P S olarak iki yüz kırk F P S'yi geçiyorsa, örneğin C S G O gibi bir oyun geçiyor. Burada, e, düşey senkronizasyonda yeni bir ayar geliyor. Hızlı. Fast Sync diye bir özellik geliyor. Intel'in Fast Sync özelliği. Bunu seçtiğinizde, hızlı sync'e seçtiğinizde, bunu yalnızca hepsi için değil de, e, yırtılmaları önlemek için sadece belirli oyunlar için seçin. Örneğin program ayarlarına girin. Burada C S G O varsa C S G O ekleyin buraya. Örneğin buradan seçelim. Benim C S G O'm neredeydi? İşte bu. C S G O bende iki yüz elli ile üç yüz elli arasında bir F P S verdiği için, yüksek bir F P S aldığı için, aldığım için burada düşeyi hızlı yaparsam cihazımın M S değerleri, ekrana gelen görüntünün M S değeri acayip bir şekilde yükselecek. Yani neredeyse G-Sync ekrana kadar, G-Sync ekran kadar yüksek bir M S değerine sahip olacaktır. Bu da, e, yeni tulparların mükemmel bir özelliği. Hızlı oyunlarda, e, C S G O gibi, LoL gibi veya işte çok yüksek F P S aldığınız ne olabilir? Özet ve Valorant gibi hareketli hızlı oyunlarda bunu hızlı seçerseniz ekranınızda sıfır yırtılmayla mükemmel bir görüntü sağlayabilir ve M S değerlerinizi çok çok düşürebilirsiniz. Örneğin benim cihazımda beş M S'e dokuz M S bir kart var, bir değer varken ekran panelinde bu hızlıyı seçtiğimiz artık o M S değeri bunun toplamına bir de I G P U'nun gecikmesini ekleyerek yirmi M S olması yerine çok çok daha hızlı bir değer veriyor. Yani on M S'e kadar düşüyor toplamda. Bu da mükemmel bir hız demek. Yani biraz daha değerinin kaça düştüğünü tam net bilmiyorum. Ben sadece Warzone'da gördüğüm değere baktım. Bunun da testlerini yapacağız dostlar. Ama dediğim gibi, e, bunu açarsanız cihazınız yüksek hızda Fast Sync dediğimiz özelliği kullanmaya hazır dostlar. Bu da cihazlarınızda çok güzel özellikler sağlayacak. Bunun bir diğer özelliği de şu. Normalde biliyorsunuz Alt Z'ye bastığımızda bizim Nvidia GeForce Experience'da o Shadow Play dediğimiz kayıt ekranı gelir. Biz bu kayıtlarda normalde oyunları kaydederiz. O B S'te de yine aynı şekilde <laughs> oyunlarımızı yayın yaparız. Şu anda işlemcimiz boşta olduğu için O B S kayıtlarımız çok rahat olur ve bunu da normalde kaydetmeniz için bir oyun desteklemesi gerekir ama gördüğünüz gibi doğrudan D G P kullandığınızda ekranınızın görüntüsünün de kaydını yapabiliyorsunuz. Bu da MUX Switch'in Tongfang cihazlarında bize sağladığı mükemmel bir özellik dostlar. Bu da bilgi olarak verelim. MUX Switch'i mutlaka kullanın. Çok fazla oyun oynuyorsanız ama pile geçeceğiniz zaman da BIOS'unuza girip MUX Switch'inizi kapatmayı unutmayın dostlar. Bilginiz olsun. Ee, yeni ve bilgi dolu videolarda karşı görüşmek dileğiyle. Ben bunun, e, F P S testlerini sizler için yapacağım. E, F P S olarak ne kadar artış sağladığını söyleyeceğim. Çok yüksek görünmese de tutarlılık ve M S değeri olarak çok faydalı bir özellik. MUX Switch tulparların tamamında mevcuttur. Bilginiz olsun. Yeni gelen serilerde olduğunu da belirtelim. Görüşmek dileğiyle dostlar.